Merhaba arkadaşlar. Bugün bisikletle beraber ilk videomu çekiyorum. İsterseniz videoya geçelim.
That I'm at an all time.
Bu arada arkadaşlar videoda fazla konuşmayacağım. Müzik eklerim muhtemelen.
Round and round like a horse on a carousel. We go, will I catch up to love? I can never tell. I know, chasing after you is like a fairy tale. But I feel like I'm glued on tight to this carousel. On tight to this carousel. Come, come one, come all. You must be this tall to ride this ride at the carnival. Oh, come take my hand and run through playland. So high to high at the carnival. And it's all fun and games till somebody falls in love. But you already bought a ticket and there's no turning back now. Round and round like a horse on a carousel. We go, will I catch up to love? I can never tell. I know.
Arkadaşlar şimdi içecek aldık. Oruçlar varsa fazla göstermek istemiyoruz. Yani içecek falan aldık işte böyle. Bunları içeceğiz. Daha sonra da belki Biraz daha çekebiliriz veya başka şeyler çekeriz. Şimdi burada bir park var. Belki o parkın içine girip bir şeyler yapabiliriz. Yani bilmiyorum ama bugün dur kanka.
Parkı gösterelim. Parkı gösterelim.
Ya aşağısı fazla görünmüyor ama park yani işte. Yakında belki bisikletimin nasıl bir şey olduğunu merak edenler varsa bisikletimi de çekerim ama şu an o kadar güzel değil. Yani bayağı eski bir bisiklet olduğu için yeni bisiklet alma ihtiyacı duymadım çünkü vardı. Frenleri falan patlamıştı, onları yaptırdım. Ya onun dışında iyi kullanılır durumda. Tabii biz bu içecekleri açarken ben biraz şeye sıçrattım. Elim kayarsa zaten muhtemelen ölürüm.
Kafayı yersin.
Aynen, bir şeyler olur işte. Neyse arkadaşlar, videoyu ben sürdüğüm kısımlara hem müzik ekleyeceğim hem hızlandıracağım. Yani video kısa oldu falan demeyin lütfen. Zaten diyeceğinizi sanmıyorum çünkü fazla birisi izlemiyor.
Beğenmeyi ve like atmayı sakın unutmayın.
Aynı şey geliyor. Neyse, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunu da şimdiden söylemiş olalım. Rüzgar geliyorsa ve sesimiz duyulmuyorsa özür dileriz. Bu arada AliExpress'ten 2-3 tane daha şey söylettim. Yani onların da videosunu çekerim ama şey yapmadım. Kutusunu ben açtım. Dayanamadım tabii ki. Çünkü acil ihtiyacım vardı. Onları şimdi söylemeyeceğim. Video çekerim onları zaten. Ama açık bir şekilde kutusunu attım çünkü. Ya paketini atalı çok oldu. Başka bir şey daha söylettim. Piercing söylettim. O gelince onun da videosunu çekerim. Ya sahte zaten. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi böyle. Neyse biz şu içecekleri bitirelim. Daha sonra videoya devam ederiz. Arkadaşlar arka bahçeyi de göstereyim size. Ve arka bahçe bu şekilde. Şöyle. Bura bizim okuldu. Okulu dediğim yani biz şu an bitirdik okulu. Böyle gelip bisiklet sürüyoruz. Yakında zaten gidiyorum ben Türkiye'den. Videoda çekerim belki. Arkadaşlar kamera kayabiliyor, onun için kusura bakmayın. Ya bu şekilde aslında okul çok kötü değil. Güzel bir okul. Şöyle. Şöyle. Bu arada şu kamera şeyi yerinden oynuyor ya. Ha tamam. Tamam. Yani. Neyse biz şimdi kamerayı şuraya takacağız arkadaşlar. Şuraya takmayı düşünüyoruz. Şurada bir yer var. Şöyle. Oraya takabiliriz belki. Ya bazen kamera eğilip bükülebiliyor. Mesela şöyle çıkıyor, şöyle çıkıyor. Onun için lütfen kusura bakmayın. Evet, sonuçta kalitesiz bir tripodla çekiyorum. Çünkü ilk kez bisiklette video çektiğim için kaliteli tripoda çünkü. Nasıl girdi ya? Ben çıkıyorum dışarı.
İlk çıktığımızda bana en sevdiğim renkleri söylemişti.
Dur bekle bir dakika.
Hala aklımda.
Arkadaşlar biz videoyu sonlandırma kararı aldık. Çünkü burada çok fazla gezebileceğimiz yer yok. Bizim bulunduğumuz civarlar hep bu tarz yerler. Şöyle. Hep bu tarz yerler olduğu için fazla bir şey çekebileceğimizi düşünmedik. Videoyu sonlandırıyoruz onun için. Ama böyle şey isterseniz, hani daha fazla video isterseniz farklı yerlere deneyebiliriz burada. Çünkü yokuşlu olan yerler de var. Oraları da deneyebiliriz ama fazla yokuştan inmeyiz. Malum bisiklet kazaları çok fazla son günlerde. Dediğim gibi arkadaşlar bir videoyu daha bitirdik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.